Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber kışlık süs biberi turşusu yapacağım. Acı biber. Şöyle süs biberimi yıkadım. Süzgecime aldım. Şu şekilde baş kısımlarını çok hafif keseceğim arkadaşlar. Şöyle ucuna da çok hafif bıçak atacağım. Bu bıçağı atmazsak bunu yerken arkadaşlar ısırdığımızda içindeki su patlama yapabilir. Onun için bu şekilde yaptığımızda hem tuzunu, ekşisini içerisine daha güzel çekecektir. Çok hafif şu şekilde. Bu şekilde biberlerimin hepsini temizleyeceğim. Hızlı bir şekilde. Evet. Biberlerimi uçlarına bıçak attım. Bunları da tabii ki daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu uçlarını dilmiş olduğum biberimi tekrar bir sudan geçireceğim. Sudan geçirdiğimizde suyu daha güzel berrak olur arkadaşlar. Yani tekrardan bir daha yıkayacağım. Evet. Şöyle 1,5 litrelik pet şişede yapacağım arkadaşlar. Şöyle biberlerimi atmaya başlayacağım. Bu şekilde biberlerimizi şişelerimize alalım içerisine. Şöyle biraz attıktan sonra arkadaşlar şu tabağa alayım. Biraz uğraştırıcı oluyor ama işte ne yapalım. Bu şekilde bu pet şişelerde daha güzel oluyor arkadaşlar. Şu şekilde sallayalım ki şişemiz hava almadan daha güzel yerleşsin. Vuraraktan Burada da sarımsağımı akşamdan soymuştum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle irilerini ikiye bölelim. Sarımsak turşunun olmazsa olmazıdır. Ne kadar çok koyarsak turşumuz daha lezzetli olur. Aralarına sarımsak ataraktan biberlerimi dolduracağım şişelerime. Bu şekilde şişelerimizi alalım. Evet. Biberlerimi şişelerime aldım. Şöyle vuraraktan bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii ki biberlerimizi kırmadan elimizle çok bastırmayalım. Şimdi üstüne tekrardan sarımsak koyacağım. Aralarına da atmıştık. Şimdi burada da arkadaşlar çiğ nohut. Şöyle bir avuç diyeyim. Göz kararı şu şekilde. Bir suya tutalım. Nohutlarımızı da içerisine atalım turşumuzun. Tekrardan sarımsak. Dediğim gibi sarımsağı ben turşularda bol kullanırım. Şimdi suyunu hazırlayalım turşumuzun. 1,5 su bardağı sirke kullanacağım arkadaşlar. Ben üzüm sirkesi tercih ettim. Siz farklı sirkelerle de yapabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı da kaya tuzu. Kaya tuzu bilindiği gibi turşularda daha güzel olur. Şöyle bir tatlı kaşığı şeker. Şöyle 2-3 tane diyeyim iri iri bir tatlı kaşığı limon tuzu. Bu arada içme suyu kullanalım arkadaşlar. Çeşmeden kullanmayalım. Turşumuzda çürüme yapabilir.
Şöyle eriyene kadar karıştıralım. Bu şekilde turşumuzun üstüne koymak daha şey olur arkadaşlar. Pardon, dilim sürttü. Öbür türlü daha zorlanırız koymakta. Bu şekilde dediğim gibi suyunu hazırlarsak şişemize daha güzel kolaylıkla koyabiliriz. Bunu eritene kadar karıştıralım. Evet, bir güzel tuzumuzu, limon tuzumuzu erittikten sonra şimdi artık turşumuzun üstüne ayarlamış olduğumuz suyu alabiliriz. Ben hep bu şekilde arkadaşlar eriterekten koymayı tercih ederim. Bu şişelerimizin kendi kapakları olursa daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü turşularımızın hava almaması lazım. Hava alırsa çabuk çürüme yapar. Hatta kapatmadan önce şöyle biraz şey yaparsak eğdirerekten içine girmesini sağlarız. Çünkü kapattığımızda suyu eksilme yapacaktır. Şimdi turşumuzun ağzını sıkı bir şekilde kapatalım. Sıkı bir şekilde kapattığımızda hava almaz. Ben 1,5 litreliği göstermek istedim arkadaşlar sizlere. Aynı şekilde diğer turşularımı da bu şekilde yapacağım.
Evet, turşularımı yaptım arkadaşlar. 3 kilo süs biberinden 3 tane 1,5 litrelik çıktı. Bir tane de 2 litrelik çıktı. Şöyle çok az da kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi 3 kilo biberle yaptım. Şimdi turşularımızı yaptıktan sonra şu şekilde sallayalım ki biraz böyle birbirine girsin. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Süs biberi turşum bir gün sonrası. Bakın arkadaşlar. Evet. Turşumu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.